Evet, herkese merhaba. Sonunda beklenen an geldi. Yarından itibaren Hobonichi 2023'ümüzü kullanmaya başlıyoruz. Şimdi ben kafamda bir şeyler tasarlamıştım. İnşallah onları eyleme dökebilirsem güzel bir video, güzel bir tasarım olmuş olur diye düşünüyorum. Şimdi ben sonbaharı çok sevdiğim için, kışı da çok sevdiğim için Hobonichi'ye bir sonbahar temasıyla başlamak istedim. Bu stickerlardan kullanacağım. Mods Design'a ait bu stickerlar. Ve bunlara uygun olsun diye şöyle bir highlight kısmı için bunu jel kalemle henüz uyum sağlar mıyım bunun üzerinde bilmediğim için ve bu uyum sağladığı için bunu kullanacağım. Bir de Kaweco Student'ımı kullanacağım. İçerisinde aslında laban mürekkep var. Pembe diye geçiyor ama Hobonichi'de kahverengiye yakın bir renk olduğu için bunu kullanacağım. Şöyle koyalım cımbızımızı da. Bu Gale'nin defterlerinden çıkıyor arkadaşlar. Elimizi buraya koyarak ya da sayfanın arkasına geçmesine engel olmak için kullanacağız. Şimdi evet. Buradan başlıyoruz. Şimdi bir çizim kısmı var biliyorsunuz. Yani bunu çok görmüşsünüzdür siz de, ben de hep videolar izleyerek gördüm. Aslında burayı hızlandırmayı planlıyorum ama edit yapabilirsem hızlandıracağım. Yapamazsam diye burada şimdi birlikte çizerek hep beraber bir başlamış oluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ben ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden çok tecrübeli değilim. Benim de ilk denemem. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Gerçekten merak ediyorum. <clears throat> Şimdi şöyle bu ilk sayfayı ikiye ayıracağım. Buraya hatırlamam gerekenleri şöyle çizeyim hemen. Buraya yapmam gerekenleri yazacağım. O yüzden bu sayfayı ikiye bölüyorum. Ben cetvelle bile düzgün çizemeyenlerdenim arkadaşlar. O yüzden bakalım. Bakın hemen çizemedim bile. Hemen şurada bir takıldı. Ama yapacak hiçbir şey yok. Alışacağız zamanla. Hafta sonunu ben de ayırmayı düşünüyorum. Güzel duruyordu çünkü. Şuradan hafta sonuna da bir çizgi çekmek istiyorum. Evet, şurayı da kapatırsam bence daha güzel olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Bu kalmış burada. O yüzden takılıyor. Pardon. İşte alışmamış olunca, ilk defa kullanınca böyle şeyler olabiliyor. Şimdi burada şunu alıyorum. Aslında bunu da cetvelle yapsam çok iyi olur. Çünkü benim düz çizme sorunum var yani. Bir de düşünün, matematik öğretmeniyim, geometrik şekilleri bile hep çok kötü çizerim. Şöyle kalın mı olur? Şöyle biraz daha incelterek yapabiliriz aslında. Bakayım. Aynen böyle sanki daha iyi gibi. Bakın ben söylemiştim size cetvelle <laughs> bile çizemem diye. Neyse, yani bu ilk denememiz olduğu için benim için aslında çok sorun değil. Zaten hani ben böyle hatalarımla ve güzelliklerle olmasını kabul etmiş biriyim. Evet, orası biraz yani kötü duruyor ama biraz daha kalınlaştırmaya bence gerek yok. Belki şöyle bir tık. Evet. Çok problem değil benim için, dediğim gibi yani. Sıkıntı yok. <clears throat> Şimdi şu tarafa da arkadaşlar, bunu da Simay'da görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Highlight kısmı. Yani ilginç olaylar. Yazmaya değer ilginç olayların olacağı kısım var. Onu da şöyle çizebilirsem yine. Evet, şu kadar bir boşluk yeterli sanırım. Evet. Aslında bu çizimleri önceden yapmış olsaydım daha iyi olurdu ama inanın ki her anını birlikte yapalım diye ben de burada sizinle birlikte başladım hepsini yapmaya şu anda. Önden bir çizim hazırlığı da yapmadım. Şimdi burası highlight kısmımız olacak. Bunu 7'ye bölmemiz gerekiyor ama sanırım burada zaten hazır çizgiler 7 tane. Evet, şu hizadan bölersek eğer 7 tane tam olmuş olacak 7 gün için. 1. Yani çizim kısmı gerçekten sıkıcı. Size eğer şu an sıkıcı geldiyse hak veriyorum arkadaşlar. Bence de çok eğlenceli bir kısım değil. Ama dediğim gibi eğer edit yapabilirsem, öyle bir zamanım olursa bu kısmını hızlandırırım. Yani gerçi Reels videosu olarak paylaşırsam tek parça olacak. O yüzden hani belki hızlandırma imkanım olmaz ama YouTube'da paylaşırsam o zaman hızlandırırım. Evet. Şimdi Ya şuraya çok aslında <laughs> önemli değil diyorum ama yine böyle bir gözüm takıldı. Bir de ben bunu arkada denemiştim. Daha açık duruyordu. Burada nedense biraz daha koyu. Bakın şurada daha açık gibi sanki, değil mi? Öyle görüyorum. Evet. Şimdi buraya highlights yazacağız. Bu tamam. Sonrasında ben habit tracker yapmayı düşünüyorum. Şöyle ki bazı bu ay için kendime dur demek istediğim bazı şeyler var. Onları eklemeyi düşünüyorum şimdi. Onu da şu kısımlara ekleyeceğim. Önce şöyle yazıp ondan sonra bir ekleme yapayım diye düşünüyorum. Stickerları en son yapıştıracağım arkadaşlar. Nasıl yapalım? Ben de inanın ki hani böyle izlediğin kadar kolay olmuyor gerçekten bunun kurulumunun yapılması. Şimdi şöyle yazayım önce. Şuraya bir şey yapıştırıp mı devam etsek daha güzel olur. Bakalım bir ne yapıştırabiliriz. Önce bir tane şundan yapıştırayım bence. Şuna en çok uyan sanırım şu. Şundan bir tane yapıştıralım. Öyle başlayalım bence. Şöyle en tepeye. Evet. Böyle yapıştıralım. Şimdi bu ilk hafta. O yüzden acemiliklerimize çok bakmayalım. Çünkü acemi olacak yani bu kesinlikle. Ama bundan sonrakilerin güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bu hafta diyete başlamak istediğim için, tatlı yememek istediğim için diyorum ki no sweets. Bu arada ben Hobonichi'yi İngilizce tutacağım. Sebebi de şu: ben İngilizce matematik bölümü mezunuyum. Mezun olalı yaklaşık 14 sene oldu ama 14 senedir İngilizceyi çok aktif değil, matematiğe çok aktif olarak hayatımda devam ettirdim. Yani matematik öğretmenliği olarak işime devam ettim. Bu sebeple de İngilizcem köreldi. Ben kendi kendime bir İngilizce çalışma yapmaya karar vermiştim ve onunla ilgili hani İngilizcenizi yeniden nasıl eski haline getirirsiniz diye orada şöyle söylüyor. Hani günlüklerinizi bile İngilizce tutun. Bu sebepten dolayı, yoksa ben aslında milliyetçi bir insanım, onu da söyleyeyim. Ama bu ajanda için İngilizce kullanacağım. Şimdi no sweet dedik, yani tatlı yemeyeceğiz. Ondan sonra No smoke. Sigarayı da bırakmaya karar verdim. Bu ay doğum günüm olduğu için kendime bir yenilik yapmak istiyorum. Şimdi no spend şöyle. No spend de istiyorum aslında. Yine onu Simay'dan görmüştüm. Kesinlikle yapmamız gereken bir şey ama yani hiç para harcamadan tabii ki olmuyor. Ama en azından şöyle diyelim. Gereksiz harcamalar adına no spend de ekleyelim buraya. Şimdi şuraya da günleri yazacağım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi burada da çizgi çekmeyi düşünüyorum. Onun da çizgisini nasıl yapacağım şimdi? Şimdi bunun kurumasını da beklemek lazım değil mi? Yoksa direkt şöyle üstüne bunu böyle yapsam dağıtır mıyım mürekkebi? Hiçbir fikrim yok. Bakalım, evet hala çıkıyor. Çok fazla şu anda burayı o zaman zorlamayalım. Şurada öncelikle şu şeyleri yazayım ben. Neredeydi o kalemim? Heh. Şuraya yazacaklarımı. Şimdi buraya don't forget. Unutma. Buraya da to do. Yapılacaklar. Onu şöyle şöyle yazsam daha güzel olur sanki. To do'lar buraya. Biraz koyu kaldı bence. Bakın size yakınlaştırayım. Çok koyu kaldı bu renk. Hatta videoda daha da koyu duruyor arkadaşlar ama şöyle ışıkta belki göstersem. <laughs> Koyu oldu. Neyse şuraya da highlights yazalım. Bilmiyorum her güne bir highlight bulabilir miyim ama bulabilirsem güzel olur. En kötü bir sticker yapıştırırız artık oraya da. Şimdi şuraya çizgi çizeyim. Çizgiyi şöyle düşünmüştüm. 1, 2, 3. satır şuraya kadar indirelim şöyle. Heh. Evet.
Yani ben <clears throat> geliştirilebilir olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Muhakkak geliştireceğim yani. Ama şimdilik ilk denemede bu şekilde. Şimdi bakalım buraya bir sticker ekleyelim artık diye düşünüyorum. Ne güzel durur burada. Şu çiçeklerden koysak şuraya nasıl olur? Şunlar da var. Bunları da kullanmak istemiştim. Evet. Bence ilk önce şundan başlayalım. Şimdi şuradan işaretleyeceğiz ya. Şuraya koyabilirim bence. Aslında beyazları da çok çiğ duruyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Sonra şuraya ne yazacağım oraya? Ne yazacağım? Aslında oraya başka bir sticker da koyabilirmişim. Kitap sticker'ı. Neyse. Değiştirsek mi? Dur bakayım. Zarar vermeden çıkarabilir miyim bunu hiç bilmiyorum. Zorlamayacağım, bu burada kalsın. Şimdi buraya şöyle devam edecektim ben. Kitaplar. Haftanın kitapları. Şimdi ben 2 tane kitap okuyorum her hafta. Çapraz okuma yapıyorum. O yüzden buraya 2 tane boşluk ayırıyorum. Haftanın kitapları için. Sığdırabilir miyim derseniz sığdıracağım. Ben zaten bu küçük bir ajanda olduğu için çok yani öyle başka bir şansım da yok. Buranın boşluğunu da buradan bırakacağım. Belki hani ekstra yazmam gereken bir şey olursa diye. Şuradan çizgisini devam ettireyim. Evet. Sonrasında şunun altına hemen şunun altına şu sticker koyabiliriz bence.
Evet. Kocaman ama olsun. Şurayı çok kapatacak ama. Aşağıya koysak, şuraya koysam olmaz. Hafta sonu çok kitap okuyorum. Belki buraya koyabilirim. Şöyle. Gerçekten büyük kararsızlık arkadaşlar. Buraya koyacağım ya. Ama ne olacak? Arka tarafa yazarım yani. Buraya da bir şey yazacaksam eğer. Bunu da böyle koyalım. Peki şimdi. Şimdi şuraya bir tane şuradan bir şey koymak istiyorum. Şu güzel durur sanki. Şunu koyalım. Evet. Şöyle nasıl durur? Şöyle koyayım. Şimdi buraya ne yazacağız? Ona bakalım. Goals demişim burası içinde. Şimdi onu yine bu kalemle yazalım mı? Yazalım ya. Yazalım gitsin. Diyelim ki Goals of Week. Evet. Buraya biraz fazla dayandı. Neyse. Şöyle bir çizgi de çekelim. Şimdi birincisi kilo kontrol olacak. İkincisi su içmeyle ilgili olacak. Üçüncüsü daha fazla kitap okuma ile ilgili olacak. Onları ben sonra dolduracağım arkadaşlar. Peki. Başka ne yapabiliriz? Aslında böyle bir kafamda şablonlar vardı ama niyeyse gerçekten videoyu başlatınca bir heyecan oldu bende galiba. <laughs> Evet. Şimdi burada sticker biliyor musunuz? Şuraya yapıştırmak istiyorum. Orası benim gözümü aslında önemli değil desem de aldı ya. Orayı da bir tane şundan mı yapıştıralım yoksa Şu çanta mı olsun? Şu da olabilir. Ama burada bir tane kız koyduk. O birazcık fazla olur orada iki tane. Şu çantayı koyalım o zaman ya. Pazartesi günleri falan hani böyle alışveriş günüdür ya genelde. Ben onu temsil etsin. Böyle kapatmak istiyorum şuradaki kötü görüntüyü. Evet. Bakalım nasıl gidiyor sizce? Evet. 19 dakika olmuş bile arkadaşlar. Bu videoyu paylaşmak çok uzun sürecek. Şimdi bir tane de Instagram chart yapmak istiyorum buraya da. Ben aslında diğer gösterdiğim ajandama yaptım ama burada da yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü buradan da takip edeceğim. Şimdi şu sticker'ı şöyle koysak. Şuradaki yer bize yeter mi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuraya da yazsam o sticker da şuradan ya da şuraya koyayım sticker'ı. Buradan yazalım. Aynen. Şimdi önce günleri yazayım. Ondan sonra yazacaklarımı yazayım bence. Şimdi pazar, cumartesi, cuma, perşembe, çarşamba, salı, pazartesi. Evet. Şimdi şuraya Instagram diye belirteyim. Şimdi buraya post, yani paylaşım yaptım mı? Tık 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 işaretleyeceğim. Şuraya reel çektim mi diye ekleyeceğim. Bir de şuraya da takipçim var mı diye ekleyeyim. Takipçim geliyor mu diye bir ekleme yapayım bakayım. Aslında benim için çok takipçisi çok önemli değildir biliyor musunuz? Onu öyle ekliyorum ama benim Instagram hesabı açmamın en önemli sebebi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle birbirimize faydamız dokunsun diye. Çok net bir şekilde bunu size söyleyebilirim. Evet, bu da böyle. Şimdi dediğim gibi yani haftanın tecrübesizliği, ilk kez yapmış olmanın tecrübesizliğiyle ne yazacağım bir yandan şaşırıyorum. Şuraya kullandığım kalemi yazayım ve içindeki mürekkebi yazayım.
Şimdi <clears throat> Kaweco Student kalemim, Laban Afrodit pembe mürekkebim burada dursun. Güzel oldu bu da. Evet. Oraya ekleyebileceğimiz bir şey var mı bakıyorum. Şöyle bir şey olabilir. Değil mi? Şu güzel durur. Ya da şunu mu koysam? Bu da güzel. Bunu koyayım. Şu şekilde koyacağım. Evet. Kitapları yazdık. Goals of Week'i yazdık. Instagram'la ilgili paylaşımı yazdık. Başka? Şimdi ben bir de kilo takibi yapmayı düşünüyordum ama aslında onu buraya not etsem çok güzel olur. Çünkü neden? Hani geriye dönüp baktığımda ajanda ya bu sonuçta. Onu da şöyle yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye yazayım. Şuradan da kilo diye yazayım. Şöyle. Weight kilomuz. Birinde ne kadarsa 2, her gün bakacağım. 4, 5, 6, 7. Buraya da kiloyu yazacağım. Şimdi burası boş kalacak dolayısıyla. Evet. Sonuçta <laughs> 500 bin kilo değilim yani. Oraya alt tarafı 2 tane rakam gelecek. O zaman şunu da şöyle indirsem. Orada da bir şey mi kullansam acaba? Hani ne kadar daha işlevsel kullanabilirim kafasındayım şu anda. Şuradan çekersem. Şuraya kadar. Tamamdır. Burayı da kapatsam sanki daha iyi olur gibi düşünüyorum. Evet. Kiloyu da burada kontrol etmiş olalım. Bir highlight yapmama gerek var mı diye düşünüyorum şimdi. Bayağı bir az oldu sanki. Evet, şurada bir kullansam güzel olabilir.
Evet, bir burada kullanalım. Bir de şurada da kullanalım bence. Onu oraya dolma kalemle yazmasaydım. Aslında doğal olmaktan yanayım arkadaşlar. Yani böyle <laughs> bakın ne yaptım. Neyse, dediğim gibi doğal olmaktan yanayım. Çok öyle abartmadan, yani ne kadar oluyorsa o kadar. Artık çok önemli değil. Evet. Başka benim aklıma şu an için başka bir şey gelmedi arkadaşlar açıkçası. Belki şuradan biraz daha şu günleri vurgulamayı düşünmüştüm aslında. Onu yapabilirim. Şu şeyi hafta sonunu şey yapalım mı? Ayıralım mı acaba? Bir de onu yapsak mı? Hafta sonu da ayıralım. Yani orayı da highlightlayalım. Evet. Şimdi daha ekleyeceğim şeyler de olabilir ama şu anda aklıma gelmiyor ve acele de etmek istemiyorum. Şimdilik böyle olsun. Bu kadar kalsın. Zaten videoda çok uzun sürdü. Sonrasında tekrar bir bakarız. Ekleyeceğim bir şeyler olursa eğer size yazarım. Şuraya bir hangi sayfalar arasında arkayı kullanacağımı yazacağım şu kısmı ama buranın indeksini daha hazırlamadım. O yüzden yazmadım. Evet, bu şekilde. Bakalım beğenecek misiniz? Ben de merak ediyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın.